CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere en popüler meme coinlerden biri olan Baby Doge Coin'den bahsedeceğim. Baby Doge Coin, Dogecoin topluluğu tarafından 2021 yılında oluşturulmuş bir kripto para projesidir. Ortaya çıkışından 3 hafta sonra 200 milyon dolarlık bir piyasa değerine erişmeyi başardı ve %1000'in üzerinde bir yükseliş kaydetti. Bu popülarite ve değer artışının ardından meme coin yatırımcıların radarına girdi. Baby Doge Coin, Binance Smart Chain üzerine inşa edilmiş bir meme coin projesidir. Dogecoin'den ilham alınarak oluşturulan meme coin kendini Dogecoin'in yavrusu olarak tanımlıyor. Proje dünyanın dört bir yanında zor koşullar altında yaşayan köpeklere yardım etmek amacıyla oluşturuldu. Bu kapsamda meme coin köpeklere yardım eden hayır kurumlarına bağışta bulunuyor. Bunun yanında Baby Doge yüksek işlem hızı ve ölçeklenebilirlik sağlayan bir platform olmayı hedefliyor. Kripto paranın arkasındaki ekip meme coin'i gerçek dünyada daha fazla fayda sunan bir varlık haline getirmeyi amaçlıyor. Proje en büyük projesini bir NFT pazarı açmak olarak nitelendiriyor. Bunun yanında ödülleri ve varlık ticaretini mümkün kılan bir cüzdan oluşturmak da planlar arasında yer alıyor. Platform gerçekleştirilen transferler aracılığıyla Baby Doge sahiplerine ek gelir elde etme imkanı sunuyor. Ekosistem içerisinde gerçekleştirilen işlemlerin %5'i likidite havuzuna eklenirken %5'i de Baby Doge sahipleri arasında dağıtılıyor. Baby Dogecoin mevcut olarak Shopify, WooCommerce ve diğer e-ticaret platformlarının yanı sıra ASPCA ve Humane Society gibi hayır kurumları tarafından ödeme yöntemi olarak kullanılabiliyor. İlgili kullanıcılar alışveriş veya bağışlarını Baby Doge ile yapabiliyor. Kripto para staking özelliğini de bünyesinde barındırıyor. Baby Doge sahipleri varlıklarını sadece tutarak token ödülleri kazanabiliyor. Henüz geliştirme aşamasındaki Baby Doge uygulaması, cüzdanı ve NFT pazarı gibi yeni hizmetler sayesinde Baby Doge'un kullanım alanları genişleyebilir. Baby Doge ortaya çıkıp sakin bir fiyat hareketi izlerken Dogecoin'e benzer bir şekilde patladı. Tıpkı Dogecoin gibi Baby Doge'un hype'ının arkasında da Elon Musk var. Musk 2021'in Temmuz ayında Twitter hesabından bir paylaşımda bulundu. Bu tweet'in ardından memecoin dikkate değer bir popülarite artışı ile birlikte yükseliş trendine başladı. CoinEx üzerinden yapılan aramaların listelendiği en popüler aramalar listesinde yer alan Baby Dogecoin'i satın almak için kolay kripto işlemler mottosuyla hareket eden CoinEx'i kullanabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.